Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en zengin insanlarının ne kadar zengin olduğunu biliyor muydunuz? Hadi birlikte öğrenelim. İlk sırada Elon Musk var. Serveti ne kadar mı? Tamı tamına iki yüz elli milyar dolar. Bu para birçok ülkenin bütçesinden bile fazla. Sırada lüks giyim devi Bernard Arnault var. Louis Vuitton ve Dior gibi markalar sayesinde tam iki yüz milyar dolarlık bir servete sahip. Ve tabii ki Jeff Bezos'u da unutmayalım. Amazon'un kurucusu yüz doksan milyar dolarla hayatına devam ediyor. Bu kadar parayı hayal edebiliyor musunuz? Ama sadece büyük isimler yok. Dünyada sayısız milyarder var. Teknoloji devlerinden perakende imparatorlarına kadar servetleri her geçen gün artmaya devam ediyor. Peki ya siz bir milyar dolarınız olsaydı ne yapardınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ve finans dünyası hakkında daha şaşırtıcı bilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.